Merhabalar arkadaşlar. WordPress'te yönlendirme nasıl yapılır ve hangi eklentiyi kullanalım? Bununla ilgili bir dersimiz olacak. WordPress'te bazen bazı sayfaları silmemiz gerekebiliyor. Bazı sayfalar ulaşılamaz hale geliyor. Bu tarz durumlarda WordPress'te yönlendirme kullanarak kullanıcıya iyi bir deneyim yaşatmaya çalışıyoruz. Örnek veriyorum. Lüzumsuz olduğunu düşündüğümüz 7-8 sayfayı sildik ve bunlar ciddi de trafik alan sayfalardı. Hani kullanıcılar da hemen 404 sayfasına düşsün istemiyoruz. Örnek veriyorum, ana sayfamıza veya ilgili bazı sayfalara yönlendirmek istiyoruz. Bu tarz durumlarda 301 yönlendirme işlemini kullanmamız gerekiyor. Aklınızda olsun, kesinlikle 301 yönlendirmesi kalıcı yönlendirmeyi kullanmamız gerekiyor. Peki bu yönlendirme işlemlerini kod yazmadan nasıl rahat bir şekilde yapabiliriz arkadaşlar? Eklentiler, yeni ekleye geliyoruz arkadaşlar. Redirection eklentisi 1 milyon üzerinde kurulmuş. Her seferinde bunu söylüyorum artık, reklam yapar gibi işte şeylerini falan. Bundan sonra bir eklentiyi kurarken bunları söylemiş olalım. İşte 529 tane oy var. 5'e yakın oy. 4 ay önce güncellenmiş. WordPress sürümüyle de test edilmemiş. Son WordPress sürümüyle. Ama kullandığım için biliyorum, gayet iyi. Şimdi kur dedik arkadaşlar. Yüklenmesini bekliyoruz dosyaların. Evet. Kuruldu. Şimdi etkinleştiriyoruz arkadaşlar. Bakalım nasıl bir arayüz gelecek. Evet, burada ayar nereye atmış kendini bu eklen redirection settings. Normalde araçların altına geliyor bakın burada arkadaşlar. Ama siz isterseniz bu eklentiler bölümünden, settings'ten de ulaşabilirsiniz. Aynı şey. Start setup diyelim arkadaşlar. Normalde bu bölüme ben hızlıca atlamak istiyorum. Sonlandıralım. Bir an önce menüsüne ulaşmak istiyorum. 404 takibi falan da yapıyor. Bu da arkadaşlar, onları size zaten menüsünden göstereceğim. Evet. Kurulum şeyini geçtik. Şimdi hızlıca önce Options seçenekler bölümünden bakalım arkadaşlar. İşimize yarayacakları. Bu redirect logların tutsun arkadaşlar haftalık olarak. 404 logların da tutsun. IP loglaması da yapsın. Ben bunları yapıyorum. Yazılar ve sayfalar için aktif ediyorum ben bunu. URL değişikliklerini monitör et derseniz bu da güzel bir seçenek olur arkadaşlar. Bakalım.
Bundan sonra update diyelim ve burada farklı bir şey yok. Import export bölümünde biliyorsunuz dışarı aktarabilir. Aktardığınız ayarlarda tekrar içeri aktarabileceğiniz bir bölüm arkadaşlar. 404 bölümünde de sizin tek tek takip etmenize gerek bırakmaksızın hangi sayfalarınızın hata verdiğini, 404 verdiğini görebilir ve otomatik olarak yönlendirme yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bu gerçekten güzel bir olay. Mesela bir diyelim, acaba direkt düşecek mi buraya? Localhost 1. Tabii bir resme gitti bu. Bir diye bir resim varmış. Peki ASDF diye yazsak yine evet, sayfa bulunamadı diye düşürdük 404. Bakalım bu buraya direkt yansıyacak mı arkadaşlar? Bakın buraya direkt yansıdı, gördünüz mü arkadaşlar? İşte Mozilla vesaire bilmem ne. Siz direkt buradan add redirect diyerek yeni bir yönlendirme, var olan bir sayfaya yönlendirme ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Mesela bunu ben ana sayfaya yönlendirmek istesem burada sadece şu işareti koymam yeterli. Add dediğimde de artık yönlendirme gerçekleşti. Bakıyorum yönlendirme olmuş mu arkadaşlar? Sayfayı yenilediğimde ana sayfaya giderse olay çözülmüştür. Evet, gördüğünüz gibi yönlendirme tamamlandı. Bu 404 bölümü bu yüzden son derece önemli arkadaşlar. Ara ara da temizleyerek şey yapabilirsiniz. Burayı görünümümüzü kolaylaştırabilirsiniz. Log bölümünde de arkadaşlar bak biraz önce 400 işte birisi bir yönlendirmeyle bu nereye ulaştığımın kaydını tutuyor. Bu da oldukça güzel bir seçenek. Site bölümünde işte canonical settings falan var. Buralarla çok oynamanıza gerek yok. Bir de redirect bölümü var arkadaşlar. Burada biraz önce gösterdiğim gibi oluşturmuş olduğunuz yönlendirmeleri görüntüleyebiliyorsunuz. Mesela işte AZD sayfanızı örnek veriyorum. Ya da eski diyelim. Eski sayfayı bakın buradan yeni sayfaya yönlendirebiliyorsunuz arkadaşlar. Sayfa. Add dediğimde de artık bu listeye eklenmiş oluyor gördüğünüz gibi. Yalnız var olan bir sayfaya yönlendireceksiniz tabii. Ben şu an tamamen size örnek göstermek için yaptım arkadaşlar. 301 ile bu yönlendirmeleri yapmayıp 302 ile yapacak olsaydık eski sayfanın otoritesini yeni sayfaya aktaramayacaktık arkadaşlar. Yönlendirme mevzusu son derece önemli. Bir de her sayfanızı yönlendirmeyin. Her sildiğiniz sayfayı yönlendirmeyin. Son 3 ay içerisinde bakın trafik almış bir sayfa mı? Siliyorsunuz mesela. Bunu yönlendirmeli misiniz? Yönlendirmemeli misiniz? Bunun kararını vereceğiniz zaman o yazının ne kadar trafik aldığına bakın geçmişte. Eğer çok küçük sayıda bir trafik almışsa onun bir otoritesi yoktur. Bazen bunun 404 vermesi gereklidir. 404 de Google'a iyi bir sinyal olarak düşünülebilir arkadaşlar. Yönlendirme, WordPress'te yönlendirme işlemlerini kolayca yapabileceğiniz eklenti ve monitör edebileceğiniz eklenti, redirection eklentisi gayet faydalı ve işe yarar bir eklenti. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere arkadaşlar.